Arkadaşım devam edecek.
Ee, hocam aldığınız şiirler için aldığınız ödülleriniz var mı?
Çok. Çok. Ya ben şiirlerim için Türkiye'de ödüllü yarışmalarda hepsinde yani birinciliği almışımdır. Hepsinde en yüksek şeyler, ödüller konulmuştur. Şimdi onların gölgesinde durmak istemiyorum. Çok.
Peki bestelenmiş şiiriniz var mı?
Buyur. Çok.
Bestelenmiş şiiriniz var mı?
Çok.
Peki e, en çok hangisinin bestesini beğeniyorsunuz?
Hangisine diyeyim şimdi?
Beyaz Dilekçe güzel.
He?
Beya
Bir derece peki sebebi sensin şiir.
Beyaz güzeldi.
Yine Bedirhan'ın Gökçe'nin beslediği. Ondan kötü mü?
o da güzel.
En fazla şey yapanlardan biri. Hepsi şey yapar. O şeyi, aşk mektupları. Hangisini söyler?
Aşk Mektupları'nda bestesi var mı Bahattin abi?
Var mı?
Öyle mi?
Evet.
Kim söylüyor?
Hasan Sanat'ı başladı.
Hasan Sami. Ha.
Onu yaptı. Ama ondan sonra onu herkes söylemeye, çalmaya başladı.
Eyvallah.